Kraliçe Nefertiti bırakmadı. İzin verseydi söyleyecektim.
Bence o senin yorum yapacağını sanmıştır Inarus. O seni yorumcu olarak bilmiyor ki. Niçin diğerlerine söylemedin? Mesela
Kime söyleseydim? Yüzarsif'i zindana atan Potifar'a mı? Yoksa onun kanına susamış olan Ankmahu'ya mı?
ne yapıp edip kralı Yuzarsif'in varlığından haberdar etmelisin.
Bunu kesinlikle yapacağım. Bunu 7 yıl önce yapmalıydım. Bundan 7 yıl önce ölen Kral Hazretlerine Yuzarsif'i hatırlatmalıydım. Niçin unuttuğumu ben de bilmiyorum. O beni tek Tanrı'ya inanmaya davet etti. O rüyamı çok güzel bir şekilde yorumladı. Bana gösterdiği onca sevgi, onca şefkat, onca onca muhabbete rağmen ben ne yaptım? Onun küçücük bir isteğini bile yerine getirmedim. Hem de peygamberimin isteğini unuttum. Lanet olsun bana. Onun yüzüne nasıl bakacağım?
Inarus gerçekten de bu unutkanlığın affedilemez. Söyler misin Yuzarsif'in ricasını nasıl unutabildin?
Bilmiyorum ama lanet olası şeytanın bana unutturduğundan eminim. Ama ben bu hatamı telafi edeceğim. Bunu telafi edeceğim.
Rüyamda gördüğüm buğday başakları önceki rüyama çok benziyor. 7 semiz inek, o 7 yeşil başak ve 7 zayıf inek de o 7 kuru ve sararmış başaktır. Ben 2 gece ardı ardına aynı rüyayı farklı şekillerde gördüm. Artık karışık ve yorumdan uzak mazeretini ileri süremezsiniz. Ben rüyamın yorumunu istiyorum. Yorum getirmeyecekseniz aczinizi itiraf edin, ben de başka bir yol bulayım. Rüyam bu gece yorumlanmazsa hepinizi zindana attıracağım.
Rüyanızın bir yorumu olduğundan adım gibi eminim. Ancak bunlar bu yorumu yapamaz.
Peki ne yapalım?
Yorum yapamazlarsa onları aşağılayın. Amon Tapınağı'nın kahinlerinin ve rüya yorumcularının gururunu kırmak için iyi bir fırsat olur. Rüya yorumunda ısrar edebilirsiniz.
Ben de onların yorumlayacaklarını sanmıyorum.
Yüce Kraliçe izin verirlerse...
Ne var? Kral Amonhotep'in rüyasının yorumlanabileceğini mi söylemek istiyorsun?
Evet efendim, yorumlanabilir.
İnarus, bu işlere karışma. Kralın öfkesini arttırırsın.
Evet.
Bu rüyanın yorumu gerçekten çok güç.
Yorumlayamadık. Daha doğrusu yorum yapmak mümkün değil.
Efendim, bize bir gece süre verin.
Canınızı kendi ellerimle alacağım. Onurumu ayaklar altına aldınız. Amon tapınağının yorumcuları ve büyücüleri Yüce Kralımızdan bir gece daha süre istiyorlar.
Artık süre kalmadı. Gerektiğinde bir sorun çözmek için yıllardır yiyip içip uyudunuz. Rüyam bu gece yorumlanmalı.
Yüce Kralım, bunlar Mısır'ın ünlü yorumcuları ve sihirbazları. Onlara süre verirseniz mutlaka rüyanızı yorumlayacaklar.
Başkâhin saçmalama! Bunlar bir avuç asalak. Mısır halkının kanını emmekten başka bir şey yaptıkları yok. Gerektiğinde Tebs kentinin başıboş köpekleri gibi bile havlamasını bilmiyorlar.
Lütfen sinirlenmeyin. Bu hastalığınız için hiç iyi değil.
Ya bu asalaklar bugün bu rüyayı yorumlarlar ya da ölünceye kadar kırbaçlanırlar. Dikkatli ol Ankh-Mahu. Bugün hiç kimse güven içinde değil. Bunları daha fazla koruma.
Size yalvarıyorum efendim, lütfen kendinize hakim olun. Durumunuz daha kötü olur.
Hepsini zindana götürün. Rüyamı yorumladıkları zaman serbest kalacaklar.
Efendim, izin verir misiniz?
Ne oldu? Yine ne söyleyeceksin?
Efendim, ben bu sorunu halledebilirim. Ancak konuşacak cesaretim yok. Kral Hazretleri çok öfkeli.
Sen rüya yorumundan anlıyor musun?
Hayır, hayır. Ben yetenekli bir rüya yorumcusunu tanıyorum.
İnarus, durum çok tehlikeli. Saçmalarsan kendi sonunu hazırlamış olursun.
Efendim, tanıdığım kişinin bu sorunu çözebileceğine bütün kalbimle inanıyorum. Lütfen konuşmama izin verin.
Götürün onları.
Durun. Durun. Ne yapıyorsunuz?
Amonhotep, ne yapıyorsun? Bunlar Amon Tapınağı'nın kahinleri.
Onları durdurun ekselansları. İnarus size bir şey arz etmek istiyor.
Acıyın bize. Ne olur acıyın.
Bırakın onları.
Acıyın.
Konuş İnarus. Dinliyorum.
Ben Yüce Kralımızın sorunu için bir çare biliyorum.
Sen rüyamızın yorumu için bir çare biliyor musun?
Evet Yüce Kralım.
<laughs> Utanç verici. Gidin ve kendinizi Nil'e atın. Amon tapınağının kainleri ve sihirbazları aciz kalmışken bize şarap sunan İnarus bu sorunu çözmek istiyor. Konuş. Kimdir o?
Şu anda zindanda olan İbrani bir köle efendim.
Tutuklu İbrani bir köle mi?
Yüce Kralım, Apopis'te zindandayken ikimiz rüya görmüştük. Bu tutuklu genç benim rüyamı zindandan kurtuluş olarak, Apopis'in rüyasını da asılarak öldürülmek olarak yorumladı. Her iki yorum da 3 gün sonra gerçekleşti.
İnarus, sen bir kralla alay etmenin ne anlama geldiğini biliyor musun?
Emin olun kralım. Emin olun.
O ne diyor Potifar? Potifar!
O doğru söylüyor efendim. Sanırım o genci tanıyorum ben.
Size yarına kadar süre veriyorum. Şimdi gidin. Çünkü Nil kıyısındaki inekler gibi pis kokuyorsunuz. Gidin! Yarına kadar rüyamın yorumunu istiyorum. İşittiniz mi?
Vakit kaybetmeyin. Hemen bu gece Hurem Hop'a Zavira zindanına gidin ve rüyamın tabirini sorun.
Bu tutuklunun adı ne?
Yüzarsif. Ama İbrani dilinde ona Yusuf diyorlar.
Tanıdık bir isim. Yanılmıyorsam çocukken Potifar'a bu isimde bir köle satın alınmıştı. Zavira zindanına gidiyoruz. Acele et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.